Babatorik.
Süper Lig'de dördüncülük mücadelesi veren Kasımpaşa, kümede kalma mücadelesi veren Antalyaspor'u konuk ediyor. Antalyaspor için işler hakikaten e, neredeyse bir kabusa dönüştü. Hoca değişikliğinin ardından da istenen e, çareler ortaya çıkmadı. Bunun dışında da tabii Türkiye Kupası'nda hani baktığımızda bir yarı final var, bir başarı söz konusu ama bu başarının hem finale dönüşmemesi hem de e, bunun yanında ligde gelinen konumu düşündüğümüzde o maç trafiğinden e, Antalyaspor'un yaramadığını söyleyelim. E, işler pek yolunda gitmiyor ve hani e, artık ciddi işin ciddiye bindiği haftalar var ve Antalyaspor bir anda on yedinci bas, e, basamakta ve e, Elazığ arasında üç puanlık bir fark var. E, o yüzden her maç çok önemli. Onlar Kasımpaşa deplasmanına gidiyorlar. Hani Kasımpaşa'nın eğer hedefleri olmasaydı, Kasımpaşa'nın dördüncülük hedefi olmasaydı burada hani daha çok isteyen taraf olarak Antalya e, diyebilirdik ama Kasımpaşa'nın da e, mutlaka kazanması gereken bir maç. Onlar da dördüncülük hedefi var ve hani e, yani takipteler. Yani Trabzonspor'u ve Sivasspor'u. Her puanı onlar da istiyorlar ve içeride oynuyorlar. Yani bu da bir avantaj. E, haftanın gollü geçmesini beklediğim maçlardan bir tanesi. Onu söyleyeyim öncelikle. İki takım da kazanmaya oynayacağı bir maç. Beraberliğin yaramadığı bir maç. Ama ben Kasımpaşa'nın burada taraf bahsinde önde olduğunu düşünüyorum. Benim Kasımpaşa Antalyaspor maçı ile ilgili yorumum Kasımpaşa galibiyeti şekli olacak, şeklinde olacak. Bunun dışında da İlhan Eker'in Kasımpaşa'da sarı kart cezası olduğunu ve bu maçta oynamayacağını da ekliyorum.